Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。
Wow, Yondaime sen süpersin adamım. Lanet olası kıçını kızlar tekmelesin.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Lee King oynuyoruz gene jungle'da. Bu Lee King'e bir yeni meta getirebilecek miyiz diye denemek istiyorum. Çünkü bu yeni ult attığında bekleme süresinin belli bir kısmını iade eden bir item var, yeni geldi. Kullanırken öbür videoda görmüşsünüzdür. Hani ilk attığımız ultilerin bekleme süresini biraz daha azaltırsak oyun içinde az daha fazla katkımız olabileceğini düşündüğümden ilk çıkabiliriz mi acaba diye merak ettim. Bu yüzden ilk bu itemi çıkacağız. Ondan sonra gene dışarıda gene elli altı bir video çekeceğim. Pencere açık bir şekilde bir video çekemiyoruz. Çünkü videoyu kaydı başlattığım an dışarıdan bir başbakanın geçmediği kalıyor. Yani konvoylar, arabalar, düğün arabaları, datlıcı, hurdacı, eskici herkes geçiyor. Tövbe yarabbim. Neyse, dediğim gibi rünler klasik, yenilmez. Sol taraftan en aşağı kadar hepsi. Öbür taraftan da ayakkabıyla C D R. Klasik rün olduğunda ekrana vermeyin genelde. Aman ha, tövbe yarabbim, ben biri de düdük çalarak geçiyor. Heh, redde yakaladık adamı. Buradan bir cepçilik. Red'i hızladım. Bir de adamı kesebilirsek güzel olur. Ben dört levelim. Flash'ını aldık. Bir de keseceğiz. Gayet güzel. Scuttle alalım. Bu arada Scuttle'lar değersizleşti. İlk Scuttle'lar değersizleşti. X P'si gold'u moldu azaltıldı. Önceden sadece golemi almayıp diğer bütün campleri alıp üç on beşe Scuttle'a yetişiyorduk. Scuttle'ı kestiğimizde dört level oluyorduk. Yani full clear atmadan dört level olmuş oluyorduk. Artık olamıyoruz. Hani ilk Scuttle'ın değerini azaltmış oldular. İlk Scuttle'daki çıkan fightlarda çünkü oyun bitiyordu genelde. Adamın Gromp'unu da alıyorsun. Bot Scuttle'ı aldık. Adamı zaten bir iki kestik. Bayağı bir eskittik. beş level oldum ben. Base attım, bir item aldım. Geldim dişli kamayı aldım. Tekli hedeflerde güçlüyüz ama iki kişi falan vurarken tek yiyor karakterimiz. Dikkatli oynamam lazım. Aha V V geldi. Tam da kavamıza düştü adam. Q'yu dodge'ladı, sıkıntı değil. Totemim var, yetişirim adama. V V'yi kestik, altı level oldum, gayet güzel. Şu an çok öndeyiz. Artı bir de adamın Blue'sunu, zartını, zurtunu da alacağım ben bu aradan. Drake'i de alıyoruz. Drake'i de gömdükten sonra zaten çok önde olacağız. Sıkıntı yok.
Tak dedik, götüne füze yapıştırdım, geberdi. Usta Brand'i de bu arada kesiyoruz. Bunu da kesiyen daha ultim duruyor. Sakin oynayın, böyle heyecan yapman. Q'nun gelmesini bekledim. Flash'ını aldık yani garanti tutacak bir Q atmak için öyle yaptım. Sıkıntı yok, daha totemim var. Babadan kaçamazsınız, böyle belinizden yakalar sizi, tutar da yere çarpıvırı. Yani Montak tayfanın lideri diye boşuna demerler. Ayık olun diyerek base'imi atıyorum. Adam da bizi bekliyor bu arada. Tek yedim. Hunharca bir tek. Dediğim gibi böyle itemi aldığında böyle ikili hedeflerde geberiyorsun. Yasuo devamını getirecek oranın. Adam king. Tapa gidelim, bir J C'yi keselim. Totem W ile hemen ona bir ultiyi yapıştırdım da. iki level diff var arada. Kesecek ala beni. Bir de şöyle bir out pilav mı diyelim gari. sekiz yüz goldu cebe attığımız bir olay yaşandı. on numara oldu. Bu arada geberseydik her şey boka saracaktı ama.
Şu dilimi.
Ah be, geberdik. Drake'e giriyoruz bay, baba, baba. V V nereye geliyorsun acaba? Kaç level diff yemişsin? Yasuo V V'yi tutacağı için ben ejderi alıyorum direkt. Yasuo V V'yi tuttu. V V kaçtı. Önemli değil. Adamların Blue'ya bir giriş yapalım şuradan. Brand ustaya baksa şöyle bir çarptırma. Gayet güzel. Şu an ölmedik henüz derken kavumuza bombayı yedik. Brand vardı orada bir yerden. Ha, buradaymış. Mid'e bir gank atalım. Flash'ım da var. Dodge'layacağı yere bir Q yapıştıralım şu adama. Full combo kick flash atıyoruz. Adam zaten full damage'imizi yedi. Adamın on canla önüne düştü. Yasuo yazı yazıyor herhalde. <laughs> Of be dedi kral. Erkek ya.
Of erkek ya.
Bu hareketin amacı dediğim gibi Q'dan sonra Totem W'nun atma amacı havada E atabilmek. Hani adama ben kick flash attıktan sonra E atamayacağım için en azından komboyu tamamladığım zaman full damage'imi vermiş olabilem diye yapılan bir hareket. V V'ye girdim şuradan da belki bir şey yapabiliriz. Yasuo çok ters pozisyonda kaldı. Ben de ulti yedim, bir şey yapamam adama şu an. Mecbur ulti atarak oradan çıktık da gebere de yazdık. Adam da beni kovalar. Şuradan ya kaçacağız ya Drake alacağız bakalım. Yakaladılar herifi, kesin amca olanlarını. Gider ayak bizim adamı da kesti. Böyle saçma bir hasar olamaz. Adamlar Drake alıyor. Belki şuradan çalabilirim bir ihtimal. Ah be, çalamadık. N T ultimizden olduk ama N T denemekten zarar çıkmaz. Gene bir denemek istedim. Be- beceremedik.
Be- be- beceremiyorum ama.
Base attık, geldik, itemleri de çektik. Şu adama bir dalalım artık. Dayak isteğe batmasın şu adam. Şundaki hasara baksana kanka.
beş altı kişi zorla kesiyoruz adamı yani. Öl artık bir zahmet kardeş. <laughs> Herif beni kese yazdı, bir de ötekinleri kesiyordu. Neyse. Filmi çıktığı için artist modunda herhalde kral. Şuradan bota doğru bir inelim ya, soyu puşlar orayı. Lan Brand ne yapıyor burada? Şunu bir çarptırmayı deneyek. Tak. Basket attık bildiğin. Jinx Drift itemini bastı kaçtı ama sıkıntı yok. Öldürdük birini. Kombomuz başarılı. Şöyle azıcık geri düşelim derken gene bazukayı götümüze yedik, geberdik. Lee sen nasıl bir şeysin be yazıyor adam. Çaktırma kanks, kimliğimiz ortaya çıkacak şimdi. Smurf'te babalar Jinx hareketlerimizle etkilendi. V V M V var buralarda, bir giriş yapalım ortama, ultim de var. Şöyle bir çarptıralım derken adam havada öldü. Yani havada geberdi adam. Bunu da indirdik. C T L altılar havada uçuşuyor gene. Şu herifi de bir kesek. Daya gitse zaten. Jorgi de çok vuruyor ki arkadaş. Nautilus'la V V'yi belki keseriz de kurtlar adamı korumaya geliyor önüne arkadaş. Tamam, bunu da indirdik. altı yüz gold para verdi ezdiğimiz adam mı? Drake'i de alalım bu oradan. Kimyasal ruha bir tık daha yaklaştık. Yasuo basalak gidiyor, bakalım şurada bir şeyler deneyebiliriz. Ah be, adam flash atmasaydı tam kafasına çarpacaktı. Gene ikili çarptırmayı başardıydı da herif flash atınca benim attığım yer hala onun flash atmadan önceki yeri kaldı. Gene çarptırdık orada, alabildiğim kill'i aldım. Gene kesebildiğimizi kestik. Adamlar kasmış yarısı ya. Şunu da kestik mi? Dodge'layacağı yere güzel bir Q. Baba C T L altıyı hak ettik bu arada, güzel oynadık çünkü. Herifler baron alıyor. Yardım lazım da ne alaka orada trap'a bastık. Trap'a bastık, içeri giremedik. altı yüz canı gördük. Belki onu smite atsaydım keserdik. Yasuo ulti atmadı. Ulti atsın diye şey yaptıydım da neyse, Jayce atmış orada. Jinx satışı koydu. Böyle bir satış yok. Kurtuldum zaten, geçse orada. Kestik bunu. Bunu da keserim. Red smite attığım için. Bunu da kestik. Adamların baronlarını hiç ettik. Gene baron aldılar da bir kişi de var şu an baronun büyük ihtimalle. Kimyasal ruhu da alıyoruz bu arada. Şurada bir şeyler denersek. Ah be, kick'e basamadım. Kick'e basabilsem üç kişi zıplattıydık da ultiye basamadım orada. Yani ultiye bastım da adamın üstünde değildi fare. Ondan ultiyi atmadı. Direkt flash atmış oldu. Neyse, N T oldu burada bir tık. Bitirmeyelim.
Ama Bora gene karıştı. Sett bizim intihar timi görevini yaptı. Skill'lerini atabiliyor bak tekrar doğduğu zaman. Şuraya bir giriş yapalım. Uh lan nasıl şeye çarpmadı? Yasuo bir tık daha erken erken, erken ulti atabilirdi bu arada. Da Brand'in içinden geçti. üç kişilik ulti attım ben orada. Ultim gene geri geldi gördüğünüz gibi. Aşırı O P. Yasuo'nunki bile daha geri gelmedi. Brand yakalandı. Brand'i indirelim bir. Tank mı arkadaş bu ne ölme? Hala güzel devam ediyor. Şu, ulan bu adamlar böyle ne içinden geçiyor atıyor ben anlamadım. Çarptırma kombolarımın hepsi içinden geçiyor. Jason gene çarpmadı. Corki uçak olduğundan herhalde üstünden geçiyor heriflerin. <laughs> Flash'ım gelecek on saniyeye, güzel bir şey yapabiliriz bu arada. Öldüm mü? Öldüm. Doğuşum bile beş saat sonra öldü gene. Ultim geldi. Elder aldık bu arada. Bu adamların artık sonu geldi. Fişlerini çekelim. Dağ dalak dağ dalak gidiyoruz. Flash'ım var, son bir Jinx hareket yapalım. Şöyle Montagül Fesvat artı Zonya. Montagül Velfecir oldu. Şu adamı da indirelim baba. Bütün Jinx hareketlerin hepsinin birleştiği bir oyun oldu bu. Ulan Lee nesin sen ya yazıyor adam. Hepsi şok geçirdi. Ultim var hala. Bir olay daha yapabiliriz bu arada. Şöyle buna giderken geri dönüp bunu kesme. Adamların beyni yandı. Smurf'e girip adamların beynini yaktık diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Güzel bir video oldu. Videoyu bir beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Bu size kalmış. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。